Selamlar. Ee, bu hafta Epikür'le başladık. Ee, aynen onunla devam ediyoruz bitene kadar. Ee, Epiküryen e, mutfak diye bir şey var. Ee, belki duymuşsunuzdur. Epiküryen mutfak işte biraz aslında yanlış anlaşılmış bir e, kavram. Daha doğrusu yanlış anlaşılmanın sonucunda ortaya çıkmış bir mutfak diyebiliriz. En iyi yemeklerin sunulduğu, en lezzetli yemeklerin sunulduğu, en iyi malzemelerin kullanıldığı e, bir mutfaktan bahsediliyor. E, Dünyada birkaç yerde Epiküryen mutfak diye şeyler, restoranlar var. E, Bunun da işte sebebi Epikür'ün hazza çok önem veriyor olması. Hazzı dünyanın merkezine koyuyor olması. Fakat şimdi daha önce de yazdığım gibi şuradan okuyorum. Epikür felsefesi daima yanlış anlaşılmaya açık bir felsefe olmuştur. Temelinde mutluluk ve mutluluğun temeline de hazzı koyan bir felsefe nasıl yanlış anlaşılmasın? Bu haz konusuna daha sonra geleceğiz ama önce şu yanlış anlaşılmadan bir bahsedeyim. Haz almayı merkezine koyan bir felsefecinin kendi duvarlar içindeki bahçesinde öğrencileriyle beraber yaşadığını duyan Atinalılar, burada çok eşli bir hayatın yaşandığını, daha da açık konuşmak gerekirse seks partilerinin yapıldığı bir ortamın bulunduğunu düşünmüşler, iddia etmişlerdir. Bu her ne kadar yanlış da olsa yüzyıllarca Epiküryen felsefenin her tür hazzı doruğunda yaşayan bir felsefe olduğuna inanılmıştır. Oysa yukarıdaki doktrinde de söylediği gibi Epikür bedensel hazdan çok akla ve aklın yaşatacağı hazza önem verir. Hatta Epikür, arkadaşlar bu kadar önem verirken evliliğe hiç prim vermez, cinselliğe fazla düşkünlüğün insana olsa olsa zarar getireceğini söylemiştir. Epikür'ün nezdinde arkadaşlar ailedir. İki kişinin bunun dışında bir bağ kurmasına gerek yoktur. Bunun sebebi yine basittir. Acıdan ve sorunlardan kaçınmak. Epikür'e göre bir eş ve çocuklar başlarda güzel olsa bile <laughs> sonralarında insan hayatını karmaşık bir yapı haline dönüştürecektir. Hangimiz bilmiyoruz. Ayrıca evlenmek demek sınırlı sayıda insanla iletişim halinde bulunmak, o kadar kişinin birbirine yetmesi demektir. Bunların birinin kaybında insan büyük bir kedere düşecektir. Bahçedeki gibi daha geniş bir kitle daha az tehlikedir. Buradaki kelime seçimine dikkatinizi çekmek isterim. Daha az tehlikeli. Epikür'e göre zaten varoluş başlı başına bir tehlikedir. Bu yüzden de dış etkenler en aza indirgenmelidir. Ancak günümüz düşünürleri Epikür'ün sözünü ettiği türden bir arkadaşlığın çağımız koşullarına eşit haklara sahip iki kişinin evliliği olarak da görülebileceğini söylüyorlar. Ayrıca insan düşünmeden edemiyor. Birini kaybetmek korkusuyla ömür boyu birine bağlanmadan mı yoksa hayatın akışını kabullenerek hayatın getirdiği sevgiyi mi yaşamalı? Bunu da ben sorgulamışım. Epikür'ün bu soruyu en baştan reddettiğini biliyoruz. Unutulmamalı ki onun felsefesi acı çekmemek üzerine kurulu.
Yani aslında çaktırmadan biraz evliliği de irdelemiş olduk böylelikle. Ee, iyi hafta sonları.